Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hercai kitabın tam olarak birinci bölümüne geçtik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. <laughs> Önce otuz dörtte kaldık. Reyhan bir yere giderken Miran da onu takip ediyordu. Ve en sonunda birbirleriyle çarpışıyorlar. Reyhan çırpındıkça hoşuna gidiyor gibiydi. Tuttuğu kolu kendisine çekerek kulağına eğildi ve bir kez daha "Bu gece yarısı senin konağın arkasında bekliyor olacağım. Asla gelmem" diyerek reddetti. Böyle bir şeyi nasıl teklif eder anlamamıştı. Ama bir yanında Miran'ı tanımak için can atmıyor değildi. Ya yani sırf tanışabilmek için konağın arkasına gitmek zorunda kalmaları berbat bir şey.
Miran, "Geleceksin Reyhan!" diye ses tonu
Dudaklarından. Reyhan'a karşı koyamayacağı bir yerden vurmaya çalışıyordu fakat böyle bir şey mümkün değildi. Reyhan'a göre yakalanması gibi bir ihtimali vardı. Bu büyük ikisi için de iyi olmazdı. Yani geleceksin ne demek? Kız gelmek istemiyorsa gelmeyecek yani. Yok geleceksin. Ha, pardon, Allah Allah. Reyhan'ı öldürülecekti birazdan. Kalbinin kuş gibi çırpınmasını engelleyemedi. Miran geriye dönerek baktı son kez. "Ben seni bekliyor olacağım Reyhan" dedi. Tebessümle göz kırptı. Gelsen de gelmesen de saat tam on ikide son sözlerinin ardından oradan uzaklaştığında da Reyhan hala aynı yerde duruyor, tehlikeli bir oyun oynuyordu. Miran ve Reyhan bu oyuna çoktan alet olmuştu. Derin bir nefes alıp gözlerini yumdu. Neden bu adamın söyleyeceklerini deli gibi merak ediyordu. Ya merak etmesi çok normal çünkü hani sonuç olarak önemli bir şey konuşacağını söylüyor ve önemli bir şey konuşacağını söylediği için de insana tabii ki de bu merak uyandırır. Reyhan bu arada konaktan çıkıyor arkadaşlar. Sabah Miran ile karşılaşmasının ardından akşama kadar söylediklerini biraz söyleyeceklerini düşünüp durmuştu. Gidebildiği son noktaya kadar gitmiş durmuştu Reyhan. Tek tük ağaçların çevrelendiği bir alanda elleri kollarını sağa sola bakınmaya başladı. Miran kendisiyle dalga geçtiğini düşünmüyor da değildi. Yani diyordu ki acaba hani beni kandırıyor mu diye düşünüyor. Korkutmadım umarım. Konuşmaya başlayan ilk Miran oldu bu sefer. Gözlerini Reyhan üzerinden bir saniye bile ayırmazken Reyhan başka yerlere bakıyordu. Hayır, ben de seni bekliyordum dedi karşısındaki ağaca bakarken. Gelmezsin sanıyordum, beni şaşırttın. Cevap vermek yerine dudaklarını dişledi. Utangaçlığını ellerini boğazına yapışmıştı. Nefes bile alamıyordu. Aklından bin türlü soru vardı. Buraya gelme sebebi biraz daha bu yüzdendi. İstanbul'da yaşayan bir adamın Mardin'de ne işi vardı? Neden evlenmek için kendisini seçmişti? Sevdiğin biri var mı Reyhan? Aniden gelen bu soru karşısında ne cevap vereceğini bilemedi genç kız. Yoktu ama yine böylesine soruyu beklemiyordu. Hayır yok diyebildi kısık ve düz bir sesle. Güzel. Miran'ın hoşuna gitmişti. Reyhan utançtan kızarırken yüzüne bakarken dudakları arsız bir tebessümle Mesken etti. Birkaç adım gerisinde durduğu kızın yanına yaklaştı. Reyhan afallayıp kaldığında Miran yine ona yüzünü. Kızın kara gözlerine bakarken içi tarifsiz bir duyguyla doldu genç adamın. Bu duygu da intikamdan dolayı bu arada. Reyhan da soruyor, abi evlenmek istiyorsun? Miran da şuna böyle cevap veriyor. Seninle evlenmek istedim çünkü elini Reyhan'ın çenesinden çekerek arkasında durduğu ağaca hafifçe yaslandı. Gülümsüyordu ve Reyhan iyice meraklandırılıyordu.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Benimle evlenmek istedi çünkü bu soruya verebilecek bir cevap yoktu. Nasıl?
Nasıl verilebilecek bir cevap yok. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Reyhan neredeyse gülecekti. Hayatında duyduğu en saçma kelimelerdi bunlar. Söylediklerinin mantığı almıyordu. İstanbullu bir adam neden Mardin'e gelir ki evlenmek için? Pazardan mal mı arıyorsun Miran? Cümlesinin sonunu anladığını söylediğine sanki dil yanmış gibi dudakları birbirlerine bastırdı. İsminden bile tehlikenin kıvılcımları saklıydı. Evlilikten bahsediyoruz. Bir ömür aynı evin içinde koca bir hayatı paylaşmaktan bahsediyoruz. Sen ise sadece gördüm beğendim diyorsun. Bu mantıklı bir şey mi? Miran afalladı. Reyhan'dan beklemediği bir karşılık almıştı. Bu kız fazla sert ve dişiydi. <laughs> Dişiydi, fazla sertti. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Reyhan'ın tepki vermesiyle fazla sert ya da dişi olmasıyla alakası yok. Çok mantıklı bir tepki veriyor kız. Yani sen neden bu kızla evleniyorsun? Senin bu kıza mantıklı bir cevap sunman gerekiyor zaten. Sen benim karım olacaksın değil mi? Bundan haberim yoktu, üzgünüm dedi. Sen istemiyorsan eğer bu iş olmaz. Zorla güzellik bana yakışmaz ama ben bir şansı hak ettiğimi düşünüyorum. Bir şansı hak ettiğini düşünüyorsun da şey gibi konuşmuş burada da. Sanki Reyhan daha önce Miran'la evlenmiş, sonra boşanmışlar, sonra tekrar evlenmek istiyormuş gibi konuşmuş. Hani öyle bir olay da yok. Yani ne gibi bir şans. Akşama kadar düşün, düşün bir karar ver. Beni hala istemezsen yemin ederim vazgeçeceğim senden. Kararımdan senin nasıl haberin olacak ki? Yarın akşam Gönül'ü konağa yollayacağım. Onunla konuşur son kararını söylersin. Gönül öz kardeşim mi? Diye sordu Reyhan. Miran tereddüt bir şekilde kafasını salladı. Evet, benden iki yaş küçük. Reyhan aradan ne kadar zaman geçti bilmiyordu. Ancak çok üşüdüm. Genç adam onay verircesine göz kapaklarını yumduğunda Reyhan hiçbir şey söylemeden arkasına döndü ve geldiği yönün aksine yürümeye başladı. Ondan sonra arkadaşlar Havi'nin bu görüşmeden haberi var. Bu konaktan işte arka konakta Miran'la konuşacağından haberi var. Havi'nin yani Reyhan'ın kuzeni. Ve Havin Reyhan'ı kapının önünde bekliyor, tamam mı? İşte Reyhan hırkasını alıyor, hava artık soğumuş. Oturuyorlar beraber yatak odasında. Ne konuştunuz? Yutkunduktan sonra gözlerini cama çevirdi. Miran değişik bir adam. Aşık olmuş olmayasın. Havin aşk böyle basit bir şey değil.
Ama amcam tanıyor. Söylesene, kötü bir adam olsa verir miydi seni? Aklımdaymışım. Öyle dedi. Dudaklarına küçük bir gülücük yerleşmişti Reyhan'ın. Miran'ın sözleriyle dalga geçiyordu ama bir yandan da onu düşünüyordu ve hoşuna gitmişti galiba. Ondan sonra işte Havin de diyor ki sen beğenilmeyecek bir kız değilsin ki, hani çok güzelsin. Diyor ki ben Miran'la evlenmek istemiyorum ama. O da bana bir şansa hak ettiğini söyledi. Yarına kadar düşünüp kararını ver dedi. Reyhan hayır demeyeceksin değil mi? Onu reddetmeyeceksin. Yarın akşam kız kardeşi gelecek buraya kararımı sormak için. Hayır mı diyeceksin Reyhan? Ne kadar meraklısın evlenip gitmeme. Havin kendi odasına geçmişti. Şafak sökmesine bir az zaman kala kendisini yatağa bıraktı ve Reyhan en azından bir iki saat uyumalıydı. Ellerinden ayağına hırkanın kokusu burnuna yerleşirken kalbinde bir sızı olmuştu. On gün sonra. Dilan, etleri buzluktan çıkardın mı? Fatma bir elinde merdanesiyle hamuru açarken bir yandan da ocağa koşuyor, kaynayan şerbete bakıyordu. Kız, Dilan nerede bu kız? Fatma'nın feryadına Havin yetişmişti. Tezgahın üzerindeki buza çözülmek üzere olan poşetli eti havaya kaldırarak Fatma'ya gösterdi. Burada Fatma Sultan, telaş yapma. Dilan kapıya bakıyor. Biri Dilan değil mi? Mutfağa gülümseyerek giren genç kız. Üzerine önlüğünü giyecek işe koyuldu. Bugün Reyhan ve Miran arasında söz kesilecek. Bu yüzden bu konakta hummalı bir telaş vardı. Evdeki bütün kadınlar her bir tarafa dağılmıştı. Elif Reyhan teyzesinin kızıydı. Aynı zamanda okul arkadaşı. Merdivenlerden çıkarken Elif konağa göz gezdiriyor. Reyhan teyzem ne zaman gelecek diye sorduğunda Elif bilmem derecesine silkti omuzlarını. Elif'le geçen yıl lisede mezun olmuşlardı. Bu arada Elif işte okul okuyor. Eğitim hayatına devam eden biri. Kitapta böyle anlatıyor. Şimdi ne yapacaklar biliyor musunuz? Reyhan'la Elif kıyafet deneyecekler ve Reyhan'ın işte kıyafetlerine bakacak. Neleri var, neleri yok, neler giyebilecek diye. Pudra renkli tüle benzer bir bluzu ellerine aldı Elif. Bunu dene Reyhan. Altına diz dar bir siyah etekle harika olursun bence. Reyhan bluzu Elif'in ellerinden alıp aynada kendi üzerinde tuttu. Evet olabilir. Bir an çok merak ediyorum. Reyhan yüzünde bir tebessüm belirmişti. Miran adı geçtiği zaman içine dolan güzel hislerine engel olamıyordu. Kırmızı güllerin arasında notta ise geçen sözler yazıyordu. Bazı şeyler ömrümde bir kere denk gelir insana. Ölüm gibi, aşk gibi. Mira'nın ailesi geleli bir saat olmuş ve normal tarafın ailesi, yani Reyhan'ın ailesiyle Mira'nın ailesi normal bir şekilde sohbet etmeye başlamışlar. Reyhan'a düşen mutfakta beklemek olmuştu. Gizlice salonun kapısının arkasında yerleşmişti ve kıpırdamadan içeriye bakıyordu aslında. Baktığı tek kişi vardı, o da Miran'dı. Kendisini kaptırmış bir şekilde Miran'ı izlerken Azat'la göz göze geldi. Azat Reyhan'ı fark etmiş, ters ters Reyhan kapıdan çekilerek hızla mutfağa koştu. Koyu bir sohbete dalmış olan kızlar Reyhan'ın oradan ayrıldığını fark etmemişlerdi. Elif Reyhan'ı görür görmez gülümsedi. Nereye gittin sen?
Miran'ı çekiştiriyoruz şurada. Ne konuşuyorsunuz diye sordu oturdu yanlarına. Diyoruz ki çok çekici, çok efendi, çok yakışıklı. Ellerini masaya koyduğunda sadece mutlu olmak istiyorum diyerek sesli bir şekilde iç geçirdi. Bedirhan mutfağa kızları çağırmak için geldiğinde söz merasimi başlayacağını anlamışlardı. Herkes salonu geçerken en son Reyhan girmişti kapıdan. Evin büyüğü amcası Cihan Bey'di. Cihan amca yüzüklerden birini Miran'a, diğerini Reyhan'ın parmağına geçirdikten sonra hayırlı olsun diyerek kesti kurdaleyi. Parmağından sarkan kırmızı kurdaleye bakarken heyecandan bayılacak gibiydi Reyhan. Sırasıyla tüm büyüklerin elini öpmüşlerdi. Reyhan Miran'ın kendisine yaklaştığını görünce tedirgin oldu. Ardından yanından uzaklaştı. Reyhan avucunu açtığında küçük bir bellek gördü. Tekrar sımsıkı kapattı avuçlarını. Bunu kendisine neden vermişti? Bunun içinde ne vardı? Şimdi demiştim ya size, Miran çok psikopat bir şekilde, yani gerçekten normal bir insanın yapacağı bir şey değil bu. Kızı takip ediyor. Sürekli bu kızı takip ediyor ve görüntüsünü alıyor. Çekiyor ekran kaydını. Ondan sonra bir belleğe kaybedip Reyhan'a veriyor. Abi ne kadar korkunç bir şey. Zaten kızın tüyleri diken diken olur. Aynı zamanda Reyhan e, bakıyor resimlere ve resimlerde son altı aydır çekindiği resimleri görüyor. Ve korkuyor kız tabii ki, hani doğal olarak. Çünkü bu bir sapığın, affedersiniz, bu bir manyağın yapabileceği bir şey. Yani normal kafada düşünen bir insan bir insanı takip edip onun fotoğraflarını çekmez. Normal bir şekilde tanışır ve konuşursun ya. Bilgisayarı kapatarak masanın üzerine bıraktı. Ardından dolaba sakladığı hırkayı çıkardı tekrar. Avuçlarının arasına sıkıştırarak yüzüne bastırdı. Kokusunu hapsettiği ciğerlerine tüm bu sorularını Miran'a sormak için sabırsızlanıyordu. Gençti Reyhan, toydu, cahil ve fazlasıyla masum. Yani abi bu dünyada herkeste biraz cahillik vardır. Reyhan'ın bu konularda cahil olması çok normal. Çünkü muhafazakar, baskıcı bir ailede yetişiyor. Reyhan daha kendi abisinden korkuyor. Her gecesi Miran'ın kollarında huzur veren kokusuyla geçecekti. Miran dudaklarındaki tebessüm aslında nefret doluydu, acı doluydu, intikam doluydu. Nedensiz bir şekilde arkadaşlar. Ondan sonra Miran'ın olduğu temaya geliyoruz ve Miran aslında her ne kadar da Reyhan'dan nefret ettiğini söylese bile, hani her ne kadar da intikam için bunu yaklaştığını söylese bile ona karşı bir şeyler hissetmeye başlıyor. Biraz daha amacına ulaştığını verdiği rahatlıkla içindeki intikam duygusu kabarıyordu. Günahsız bir canın bedenini acıta acıta alacaktı. Üstelik yine günahsız birinden. Hakikaten bu arada yani Reyhan'ın hiçbir suçu yok. Kızı bu kadar iyi araştırdığını söylediği halde hani kızın babasının üvey olduğunu bilmiyor. O kadar güçsüz, o kadar korkak ki kendisinden çok güçsüz gördüğü birinden hıncını çıkarıyor. Ona karşı mesela babasına aynısını yapabilir mi? Reyhan'ın üvey babasının aynısını sizce yapabilir mi Miran? Bence yapamaz. Çünkü korkak.
Ve Miran medeniyetsizin önüne gideni, geri kafalı. Neden? E çünkü polise danışmak varken o kadar zenginsin abi. Bir avukatın mı yok senin Allah aşkına? Git bir avukat tut kendine. Uğraş yani, o adama sen cezasını verirsin zaten. Sen zaten zenginsin yani. Adaletsizliğin olduğu bir ülkede insanlar kendi adaletlerini sağlamaya çalıştıkları zaman ne kadar korkunç durumlara düşüyorlar, farkında mısınız? Bu bile bunun bir örneğidir bu arada. E, Miran'ın bir arkadaşı var. En yakın arkadaşı Arda. Onu arıyor. Arayan Arda'ydı. Neyin peşindesin diye Arda'nın sesi azarlayan tondaydı. Reyhan'ın peşindeyim kardeşim, bildiğin gibi. Neden soruyorsun? Arda kızgın bir sesine inat, Miran keyifle gülümsüyordu. Balkona çıkarak konuşmasına devam etti. Fotoğrafları Reyhan'a vermek nereden çıktı? Kolunu balkonun demirlerini yaslarken yaptığı şeyden büyük bir memnuniyet duyarak sırıtmaya devam etti. Reyhan'ın kalbini de istiyorum Arda. İnan böylesi daha keyif verici olacak. Reyhan'ı vererek aslında hepsini ben çektim. Çünkü sana aşıktım mesajını vermeye çalışıyordu. Yalanlardan aşk itirafı yazarken nasıl da eğlenmişti. Reyhan Miran'ın kendisine aşık olduğunu düşünüp o da kendisini sevsin istiyordu ve amacına ulaşıyordu da.
Bunun ismi intikam değil, bunun ismi baya baya bildiğiniz namussuzluk, sapıklık, suç.
Sakın bir daha akıl vermeye kalkışma. Telefonu Arda'nın yüzüne kapattıktan sonra içeriye girip balkonun kapısını çarptı hiddetle. Gönül yine durmamış, yapmış yapacağını şikayet eder gibi Arda'ya yetişti. Gönül bu arada Arda'ya şikayet etmekte gayet de iyi yapmış. Pişirdiği kahveleri tepsisine koyduktan sonra mutfaktan çıkıp merdivenlere yöneldi Reyhan. Havin'i açmış olsa da evdeki herkes onun değişiminin farkındaydı. Yüzünde açan gülleri görmemek imkansızdı. Zehra Hanım mutlu oluyordu. Kahveleri yengesine ve annesine verdikten sonra sehpanın üzerine bıraktı. Annesinin yanına oturduktan sonra Havin de yorgunluktan bitmiş bir şekilde girdi odaya. Canım çıktı, bu evi temizle temizle bitmiyor. Başka işin var mı Havin Hanım? Temizleyeceksin tabii ki. Bunu söyleyen Delal Hanım'dı. Havin ve Azat'ın annesi. E, pardon da senin oğlun birilerine bağırıp çağırırken hani kızına sadece temizlik yaptırma. Tamam biliyorum, her ne kadar da aşiret ailelerinin içinde böyle temizlik yaptırma rolleri bile olsa en azından belli aşiretlerde erkek tarafları ayrı yemek, kız tarafları ayrı yemek yiyip erkek tarafları erkeklere hizmet edebiliyordu. Öyleydi bu arada. Çayısını kahvesini erkeklere erkekler getiriyordu. Yani sen bütün her şeyi kız, kocaman konağa sadece kadınlar mı yaşıyor Allah aşkına? Ev hanımlığın daha yeni başlayacak, ne kurtulması. Delen Hanım Havin'in omzuna vurduğunda genç kız acıyla sızlandı. Ne vuruyorsun anne? Bence orada rahat edecek Reyhan. İnşallah rahat eder Reyhan'ım. İnşallah. Bu tamamen dolu annesinin dudaklarından Dökülürken Reyhan sadece tebessüm etti. Zehra Hanım bitmiş kahvesini fincanına eğilip sehpanın üzerine bıraktıktan sonra Reyhan'a bakıp gülümsedi. Yarın Nergis Hanım ve Gönül'le birlikte alışverişe çıkacağız. Yani Reyhan'ın teyzesiyle Reyhan'ın kardeşiyle beraber alışverişe çıkacaklar. Kına için ve düğün için. Gece olduğunda içindeki öldürücüsü heyecandan ötürü uyuyamamıştı Reyhan. Hazırlanıp konaktan çıktıklarında Nergis Hanım ve Gönül'le çarşıda bulmuşlardı. Mardin'de çarşıların altını üstüne getiren kadınlar her gördüğü dükkana giriyorlar. Aldıklarını taşıma görevi de Bedirhan'a düşmüştü. Arabanın bagajını şimdiden alınlarla dolmuş taşmıştı. Önce kuyumcuya, ardından kumaş pazarına, mutfak ürünlerini satan dükkanlardan çeyiz dükkanlarına kadar her yeri gezmişlerdi. Bunu da alalım diyordu. Parasal yönden hiçbir sıkıntıları yoktu. Çok zaman var. Başka bir mağazaya bakalım. Reyhan bakar mısın? Gönül askılarda duran bindil balılara bakarken Reyhan'ı çağırıyordu. Yanında Reyhan'ın yanına giderek Gönül'e işaret ettiği yere baktı. Yeşil ve hardal sarısı karışım bir bindalı gösteriyordu. Bindal. Göstereyim. Reyhan kafasını hayır anlamında salladı. Teşekkür ederim ama bu benim hayalimdeki bindalı kırmızı. Kırmızı bakalım o zaman. Parmağını gösterdiği yerden indirip askıdaki kıyafetlere baka baka gördü. Gönül her şeyi iyi, hoştu ama Reyhan çok yorulmuştu. Bu yüzden bindalı seçmeye bile dermanı kalmamıştı. O zaman bakarız diye düşünürken gözünün önüne sokulan kırmızı bindalı hayretler içinde baka kaldı. O tam hayalini kurduğu gibi ve çok güzeldi. Reyhan Miran'ın karşısında, Reyhan üzerine yakıştırdı. Ardından hafifçe omuzlarından tutarak Reyhan'ın aynanı döndürdü. Bence bu sana çok yakışacak. Miran geleceğinden umduğu kestiği anda çıkıp gelmişti. Şimdi üzerindeki yorgunluğu bile unutmuştu. Azat'a çevrildi. Reyhan bir eliyle omzunu tutan Miran'a baktı. Adım attı ancak aynı anda Azat da onlara doğru bir adım atmıştı. Miran, Reyhan'ın samimi oluşunu bahane ederek kavga çıkarmıştı. Sert sözler sarf etmişti. Reyhan'ın Miran'ın arkasına saklandığını görünce kolundan tutup çekmeye çalıştı. Tam o sırada Miran Reyhan'ı kurtarıp tekrar arkasına almıştı. Bu hareket Azat'a nasıl bir öfke uyandırmıştı bilinmez. Ancak tepkisi Miran'ın suratına yumruk indirmek olmuştu. Oha abi. Yani cidden bu arada bu Azat gerçekten sorunlu bir insan. Çok anlamda sorunlu biri yani. Miran bu yumruk üzerinde bir daha ne kendisine ne de ailesine görmek isteyeceğini düşündü. Azat olayın üzerine özür bile dilemeden mağazadan çekip gitti. Sözleri öyle olmamıştı. Yüzüme bak Reyhan demişti. Elini çenesine tutup kendisine bakmasını sağlarken ne olursa olsun bu adam senden vazgeçmeyecek dedi. Neden şimdi böyle dedi biliyor musunuz? Çünkü Reyhan şunu düşünüyordu. Ya işte bu yaşanan kavgadan sonra Azat artık hani Azat yüzünden Miran benimle evlenmeyecek, benim yüzümü bile görmek istemeyecek. Açıkçası normal bir insan olsa evet onlarla görüşmeyi de kesebilirdi bu arada. Fakat Miran Kesmeyeceğini ve sen ondan vazgeçmeyeceğini söylüyor. Konuşalım lütfen. Kapalı kapılar ardından saklanma. Uyumak istiyorum abi. Lütfen akşama kadar beni yalnız bırak. Zaten yaşanan olaylardan sonra kız hala düşünüyor ne kadar mahcup olduğunu, yaşanan kavgaları düşünüyor. Hani o gece de biriyle de bence konuşmak sağlıklı olmaz diye düşünüyorum. Ondan sonra ise Miran'ın temasına geliyoruz. Alışverişten sonra ne yapmış? Duşunu almış. Mardin'in bir otelinde kalıyor. Nergis Hanım'la ve Gönül'le beraber kalıyor. Aslında Nergis Hanım onun teyzesi ya. Aslında konağı da annesiymiş gibi gösteriyor. Miran küçükken teyzesi bakmıştı. Zaten annesi küçük yaşta da ölmüştü bu arada, yine babası gibi. Acır mıydı? Miran'ın Uğur'da harcanmasında ölesiye korkuyordu kadın. Miran kız kardeşinin emanetiydi. Küçücük bir çocukken hem öksüz hem yetim kalmıştı. Bu konuda ısrarcıydı. Biliyordu. Söyledikleri hiçbir işe yaramayacaktı ama yine de bir ümit uğraşıyordu. Ya sana bir şey olursa oğlum, hiç mi acımıyorsun kendine? Ya bir şey yaparlarsa sana, görmedin mi Azat ne etti? Burada bunu demesinin sebebi hani Nergis Hanım ve Gönül Hanım aslında intikam olduğunu ve bunun bir oyun olduklarını biliyorlar. Ve Nergis Hanım ona kaç kere bu konuda uyarıyor. Böyle bir şey yapmaması gerektiğini, böyle bir intikam almaması gerektiğini. Fakat kendisi dinlemiyor. Ve aynı zamanda işte bu Azat yumruk attıktan sonra Nergis teyzesi işte çok telaş yapıyor. Çünkü korkunç bir şey bu arada. Bir de ben şunu da söylemek istiyorum. Hani benim anlamadığım şey şu. Şimdi Gönül'le Nergis nasıl bu planın içinde olabiliyorlar? Anlamıyorum. Ben Nergis teyze üzerinden konuşmak istiyorum. Yani senin kızına böyle bir plan yapılsa sen ne yapardın ya? Ben çok merak ediyorum. Yani nasıl bir teyze Miran'ın yanında olabilir mesela? Reyhan'ı kandırabilmesine müsaade edebilmeli. İnanılmaz bir şey. Yani empati duygusu resmen sıfır. Yok yani, empati duygusu yok. Gerçekten yok. Hafta sonrasında Miran'dan çok da bir haber alınmıyor arkadaşlar. Yani gelmiyor, gitmiyor. Reyhan da düşünüyor ki aa, acaba benden vaz mı geçti? Havin içeriye girmemişti. Kapının önünde dikiliyordu. Çabuk salona gel diyerek odasından çıktı ve kapıyı örttü. Reyhan ne olduğunu anlamamıştı. Ancak toparlanarak odasından çıktı ve merdivenlerden inip salona ulaştığında gözleri parlamıştı sevinçle. Gönül ve Nergis Hanım gelmişlerdi. Üstelik ikisinde yüzü gülüyordu. Reyhan hızlı bir hareketle yanlarına gitmiş, ikisine de sarılmıştı. Onları karşısında gördüğünde sevinmiş miydi? Hem de çok. Miran'dan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Nergis teyzesi Reyhan'a bir kutu veriyor ve kutunun içinden ışıl ışıl bir gelinlik çıkıyor. Ve Gönül de diyor ki abim almış. İstanbul'dan dönmesine iki gün olduğu halde beklemeyip dün sabah kargoyla yolladı. Biliyorum gelinlik işi onun vazifesi değildi ama çok beğenmiş. Bir an daha ne kadar heyecanlandırabilirdi ki Reyhan'ı.
Dene istersen, eğer olmazsa üzerinde oynamalar yaparız. Bu teklifi bekliyormuş gibi gelinliği hızla kutuya koydu ve kutuyu kucaklayarak salondan çıktı. Giyince bize de göster Reyhan. Reyhan arkasından bağıran Havin'e içten içe gülümserken odasına gitmişti. Rengi tam beyaz değildi, kreme yakındı. Bedeninde birçok el emeği izleri olduğu görülebiliyordu.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ama bu kız bu kadar hani zorla evlendiriliyor. Ya bari gelinliği kendisi seçseydi. Bari bütün Mardin kapalı çarşı boyunca Reyhan neredeyse istediğini alamadı ki. Akrabaları ne derse onu aldı kız. Ya
Bir çırpıda giydiği gelinlikle aynadan baktığında Reyhan'ın nefesi kesilmişti adeta. Üzerinde bu denli oturmasını beklemiyordu. Nutku tutulmuştu. Ondan sonra Miran buna not yazıyor Reyhan'a. E, gelinliğin kutusunun altında şöyle bir not yazıyor. Sana haber vermeden İstanbul'a gittiğim için üzgünüm. Umarım bu gelinlik beni sana affettirir. Sana çok yakışacağına bir adım gibi eminim. Aklımdasın, kalbimdesin, yüreğim sensin. Şimdi kendisine kızıyordu bunca zaman boyunca Miran hakkında yanlış şeyler düşündüğü için. Elindeki notu kalbinin üzerine bastı. Yüreğinden kopup gelen bir heyecanla. Kapıldığı aşk rüzgarını savururken onun dili de aynı şeyleri söylüyordu. Yüreğim sensin. Saçlarını arkasını toplayarak duvağı tepesine özensizce tutturdu. Salondan içeriye adım attığı anda bütün gözler ona çevrildi. Göz kamaştıran gelinlik, Reyhan'a doğal güzelliğiyle birleşince ortaya enfes bir manzara çıkmıştı. Gelinlik içindeki kızına hayranlıkla bakarken annesinin gözleri doluvermişti. Maşallah kızım çok yakışmış. Tam da üzerine göre olmuştu. Reyhan gönlüne bakarken elleriyle sarmış, üzerine tam oturan gelinliği o gelinliği halini çok sevmişti. En ufak bir değişiklik istemiyordu. Müjdemi isterim. Akşam abim geliyormuş, hasret bitti. Akşam olduğunda Şanoğlu erkekleri eve dönmüşlerdi. Avludaki büyük masaya sofra kurmuşlardı. Eksik Miran'dı. O da geldikten sonra birlikte akşam yemeği yiyeceklerdi. Kapı çaldığında Bedirhan kapıyı açtı. Gelenin Miran olduğunu gören Azat, üzerini değiştirme bahanesiyle odasına çıktı. Geliyor artık. O zaman nikah tarihini alalım bir an önce. Bunu halletsek çok iyi olur. Hazar Bey ağır ağır bir hareketle salladı başını. Nikah için belediyeden bir an önce gün alınması gerekiyor. Yarın gelip Reyhan'ı alabilirsin. Genç adamın gözleri sahte bir heyecanla parladı. Ne söylerse söylesin bu adamın hemen onay vermesi şaşırtıyordu. Ve bu şekilde eğlenceli olmuyordu. Bu oyunun çok daha basit yürümesi Miran'ı işkillendirse de Reyhan'ı bu adamın öz kızı olmama ihtimali aklının köşesinden bile geçmiyordu. Merak etmeyin dedi. Gözlerini Reyhan'a çevirdi. Yarın sabah burada olacağım. Birkaç saat sonra Reyhan'ı almak için otelden dışarıya çıkacaktı Miran. Ayna karşısında düğmelerini ilikledikten sonra Saçlarını her zamanki gibi yana doğru taradı. Sessizce onu izleyen Gönül'e gülümsüyordu. Yine harikasın. Miran aynanın aksine Gönül'e tebessüm etti. Hazırsan çıkalım mı? Gönül hazırım çıkalım dedikten sonra kaldıkları otelden ayrılıp dışarıya çıktılar. Reyhan'ı iki saatten beri hazır bekliyor, gözünü camdan ayırmıyordu. Dikkatli ol dedi arabadan inerken onay almak ister gibi. Gönül'e baktığında genç kadın kafasını salladı. Reyhan camdan onları gördüğünde çantasını alarak aşağıya inmişti. Konağın kapısına geldiklerinde Zehra Hanım açmıştı kapıyı. Hoş geldiniz diyerek gülümsedi kadın. Hoş buldum Zehra anne, nasılsın? Gönül Miran'ın bu kadına anne deyişine sinir olmuştu. Hanım iyiyim oğlum teşekkür ederim dediğinde Miran kibarca gülümsemişti. Şimdi buradan bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.